Bahçeli'yi ben tebrik ediyorum Sayın Bahçeli. Çok olgun, devlet terbiyesi almış, itidalli bir insan. Hakikaten MHP'yi hem derledi toparladı, hem de dedikoduların önüne geçti. Bayağı güzel bir çizgide çok dindar bir üslup kullanmış maşallah. O da çok güzel. Mülk Allah'ındır, Kur'an ayetidir bu aynı zamanda. Her yönden tebrik ediyorum. O bizim canımız, yerimiz, muhterem ağabeyimizdir, kardeşimizdir. Ben genellikle biliyorsun MHP'liler çok severim. Büyük Birlik Partileri severim. Devlet Bahceli Başbuğ'un aynı karakteri, aynı kişiliği, yani aynı düşüncesi aşağı yukarı. Ben rahmetli Alparslan Türkeş'le görüşmüştüm, daha önce konuşmuştum. Ben de aynı efendiliği, aynı makullüğü ve aynı devlet adamı tutarlılığını Devlet Bahçeli'de görüyorum. Yani tutarlılık açısından, makul düşünce açısından çok iyi bir ilerleme içerisinde. Partiyi toparlama açısından da çok başarılı bir politika izlediğini düşünüyorum.